Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün en iyi ve en kötü 50 gelinliğe bakacağız. Kötülerin ne kadar kötü olduğunu çok merak ediyorum şu anda. O yüzden hızlı bir şekilde videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman video. Bu ne? <laughs> Abla herhalde katil gelin olmuş. Oo, bak bu güzelmiş. Bak bu güzelmiş. Yani şimdi hoş. Ben mesela o böyle prenses, o kabarık kabarık gelinlikler var ya, onları hiç sevmem. Ben de mesela bu ablanın tarzındaki bir gelinlikten hoşlanabilirim. Belki bir gün. Ablamız... Ya abla, ben bunun pek gelinlik olduğunu şu an düşünmüyorum. Bu ablayı acaba gerçekten kötülük için mi böyle giydirdiniz ya? Ya bunun gelinlikle uzaktan yakından bir alakası yok. Abla resmen buradan Halloween'a gidecekmiş gibi. Çok üzüldüm. Saçına da ne yapmış öyle değişik değişik şeyler. Duvak mı o yani? <laughs> Eline çiçek tutuşturmuşlar. Oo, bak bu çok güzelmiş. Ama biraz fazla mı şey acaba? Gelinlik çok hoş duruyor. Ablanın üzerine de tam bir şekilde oturmuş. Ama biraz fazla mı acaba böyle perdemsi ya? Ya bilmiyorum, çok nakış işlemeleri var. <laughs> Yemin ederim. Böyle bir gelinliğim olsa ben giyerim. Ben böyle değişik ve farklı şeyleri çok seviyorum. Ablanın zaten şu an farklı bir albenisi var. Çok hoşuma gitti. Değişik suratlar çok hoşuma gider. Çok da yakışmış. Sadece şu şemsiye görünümlü duvak olayını pek sevmedim ama üstündeki güzeldi. Ama zaten gelinliğin tamamını şemsiye görünümlü duvak kapladığı için olsun ya. Giyerdim ben. Bak bu ablanınki de güzelmiş. Böyle şeyler daha güzel. Böyle uçuş uçuş tiril tiril gelinlikler çok hoş bence. Abla da Paris'e gitmiş. Hem abla güzel, hem gelinlik güzel, hem arka plan Paris manzaralı ya. Ötesi yok bence. Abla Paris'e fotoğraf çekinmeye gitmiş. Biz evlensek nereye gideceğiz? Kızılay'a mı ya? Paris'e gitmiyorsanız evlenmeyin. Evet, bu ne ya? Bu gökyüzünden düşen melek tanesi mi? Acaba nesin sen? Ruhsar'da oynayan abla değil mi ya bu? Benim istediğim gerçekte olan bir foto gibi bu ya. Gerçekten. Abla cadı kılığında gelin olmuş. Evet. Ben yalnız bak ablanın eldivenleri çok güzel. Bir gün evlenirsem eğer ben de mesela böyle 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 eldivenler giymek isterim. Dönem gelinlikleri severim ben böyle. Dönem olsun. Dönem. Bak bu da güzel ama yine fazla bir nakış var. Ablanın yalnız vücuduna çok güzel oturmuş. Bu kadar gelinlikle dans edemezsin ki ya. Hiç rahat edemezsin ama ablanın o önündeki kuşak görünümlü şey ne ya? Hediye paketi gibi. Sen hediye paketi misin? Ha? Hiç sevmem bak böyle şeyleri. Bu ne ya? Bu ne? Lady Gaga'nın gelinliği falan mı bu? Resmen ablanın gelinliğinde tarih anlatılıyor ya. Aa bak bu da çok güzel. Ama yine dediğim gibi rahat edemezsin ki yani, o kolların düşer falan yani. Gerek yok böyle şeylere ya. Yani gelinliğe pek benzemiyor aslında. Bu dışarıda da giyilebilen bir şey bence. Yani ben olsam dışarıda giyerdim ama dışarı giymelik de pek beğenmedim. Ben bunu çok beğenmedim ya.
Bak bu çok iyi ya. Ya gelinliğin altında <laughs> balonlar var. Abla sanırım istenmediği biriyle evleniyor şu an ve gelinliğin altına balonları sıkıştırmış ki ben orada havalanıp uçayım da kurtulayım bir kocadan diyerek düşündü bence. Bu gelinlik de güzelmiş ama buralara tül dikiyorlar ya, ben o tül görüntüsünü hiç sevmiyorum. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ablamız sanırım yılbaşında evleniyor ve kendine çam ağacı görünümlü bir gelinlik bulmuş. Bence hoş yani. Ablamız düğün pastası şeklinde gelmiş ya. Yani harbi bunlar yaşanmış mı yalnız? Gerçekten bunların yaşandığına inanmıyorum şu an ya. Güzel görünüyor ama benim tarzım değil hiçbir şekilde. Ben böyle uzun, şu gelinin altından sarkan kumaşa ne deniliyor bilmiyorum ama düşeceksin ya. Hoş değil bence ya. Aynı zamanda bu abla arabaya nasıl sığacak ya? Bu ablayı limuzinle falan almaları lazım ki anca sığabilsin. Bu ne ya? <laughs> Ahtapot görünümlü gelinlik mi? Bence burada bir şeyler anlatılmak istiyor. Benim kolum çok uzun demek istiyorsun abla. Ne demek istiyorsun? Bu fotoğrafı görünce aklıma bizim çocukluğumuzda bizi korkutan Tarkan'da bir tane şey var. Korkunç bir ahtapot. Bakın burada. Psikolojimizi bozdu. Çocukluk psikolojimizi bozdu bu filmler ya. Evet, bu ablamız da ölü gelin şeklinde gelmiş. Aslında böyle bir konsept falan olsa ben böyle gelmeyi çok isterim. Çok hoşuma gider ama nerelisin? Ama bak şu güzelmiş. Bu gelinliğin alt kısmındaki o şifon gibi tül çok hoşuma gitti benim. Burada gelinlikten çok ablaya odaklandım şu an. Abla ne kadar güzelmiş <laughs> diyorum. Ama gelinlik de çok güzelmiş. Bak bak. Bu benim aslında istediğim dönem tarzı bir gelinlik. Buralar mesela kabarık. Burası tül dantel olabilir ama alt kısmı çok kabarık ya. Alt kısmının bu kadar kabarık olmasına gerek yok. Ama güzel, bak bunu beğendim. Bu ne ya? Tavus kuşu gibi ya. Yemin ederim abla tavus kuşuna benziyor ya. Ben çok korkarım biri gelinliğime basacak da oradan düşeceğim diye. Resmen travma ya. Düşünsene düğününde yani en güzel olduğunu düşündüğün günde düşüyorsun ve travma yaşatıyorsun <laughs> kendine ya. Bu gelinlikleri sanırım güzel diye koymuşlar ama ben hiçbir şekilde beğenmedim. Yalnız kötüleri iyi olduklarını düşündüklerinden daha çok beğendim. Yani bu abla da tam üst görüntüsü çok güzel. Bu tül detayı da güzelmiş ama altını pek beğenmedim. Fotoğraftaki abla sanırım fakir bir ülkede yaşıyor ve gelinlik almaya parası yetmemiş sanırım. Ama bir şey diyeyim mi? Böyle bir olay yaşandıysa eğer, gerçekten gelinlik almaya parası yetmediyse mükemmel olmuş. Büyük bir yaratıcılık. Çok hoş olmuş. Bayıldım ben. Ben gerçekten bayıldım. Yani bunu hiçbir şekilde kötü gelinlik cinsinden sayamam. Aa bak bu güzelmiş. Bu gelinliği beğendim. Bu çok fazla kabarık da değil. Tül tül. Tüller olması çok güzel. Vücudunda perde taşıyorsun. Bence erkeklerin gördüğü tek şey gelinlikte vücudunda perde olması. Yani bence gelinliği perde olarak görüyorlar.
Sen gerizekalı mısın?
Abla bize ne kadar milyoner olduğunu, milyarder olduğunu göstermek için paralardan gelinlik yapmış. Bak hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ne bana takı takmazı ihtiyacım var. Kendi takılarımı kendim getirdim. Edasıyla salona girecek herhalde. Böyle strapless gelinlikleri pek sevmiyorum. Bence rahatsız edici. Çünkü oynak bir insan olduğum için hoş değil. Görüntüler hoş olmaz yani. Gerek yok. <laughs> Ne? Mumya gelinliği mi? Bence bunu Tutankamon giyiyor. Yani bunun başka <laughs> hiçbir Açıklaması olamaz. Kafasına ne sarmış öyle? Bahtsız bedevi gibi. Bu gelinlikte çok Gucci, Prada efekti aldım ya. Öyle bir defileye girilmiş. Bu ne ya? Bebek gibi. <laughs> Bundan sarılmış bebek gibi abla gelinlik giymiş ya. Bu da evet prenses modeli, yine benim tarzım olmayan bir gelinlik. Bu fotoğraf Türkiye'de mi çekilmiş? <laughs> Abla bence güzelsin ama sanırım perdeyi geçirmişsin. Olsun. Çok beğendim sizi. <laughs> Ama o kırmızı örtüyü pek algılayamadım. Genellikle onu bize kurbanlık koyun olduğunu düşündükleri kafamıza geçiriyorlar. Ben öyle şeyleri kabul etmiyorum hiçbir şekilde tabii. Kurbanlık koyun değilim çünkü. Koyunum ama kurbanlık değilim. <laughs> Bu ne ya? Gerçekten bunun gelinlik olduğunu düşünmek dahi istemiyorum şu an. Evet. Bu gelinlik de güzelmiş. Ablanın tacına bakın. Oha ne kadar büyük. Bir prenses olmalısınız hanımefendi. Bu da işte yine prenses modeli gelinlik. Aa. Bu gelinliği giyeceksin. Burada dayıların amcaların önünde Ankara havaları oynayacaksın. Hoş olmaz. Wow, wow, wow. Çok ihtişamlı, çok görkemli bir gelinlik. Ben gelinliği çok beğendim. Aşırı beğendim. Özellikle şu vatka kısımlarını. Vatka! <laughs> Vatka kısımlarına bayıldım. Ama dediğim gibi ben bunu giyemem. Ben bunu giymeyeceğim için çok üzüldüm. <laughs> Gerçekten üzüldüm ve ben bunu giymek isterdim. Ne? Sanırım buradaki abimizin pizza şirketleri var. Ablamız da ona kur yapmak için bence pizza görünümlü gelinlik giydi. Yani bu görüntüden başka bir anlam çıkaramıyorum. Yani bak bak bu çok hoş bence. Yani şık, sade, çok güzel. Saçların da çok güzel olmuş. Bayıldım. Yırtmaç detayı da çok güzel. Bunu da giyerdim ben.
Evleneceğim.
Bu ne ya? Bu ne ya? <laughs> Resmen abla çiçek gibi olmuş. <laughs> Açan çiçekler gibiyiz. Bu abla da aynı bir meleğe benziyor ya. Gerçekten kanatları eksik şu an. Benim gotik ruhum böyle bir gelinlik giymeyi tercih eder. Çöp poşetlerinden yapılmış bir gelinlik. Burada geri dönüşüme bir gönderme yaparım. Yani bu pek bir gelinliğe benzemiyor bence ve kolları falan tam oturmamış ya, oradaki o tül detayları falan olmamış bence. Abla ama çok mutlusun. Olsun. Tamam olmuş tamam. Tamam tamam üzülme, olmuş olmuş tamam. Bu ne ya? Kağıtlardan mı olmuş ya bu? Bu ne ya? Gelinlik almaya parası yetmemiş. Ama şimdi düşününce gerçekten gelinliklerin de fiyatı çok fazla olduğu için katılıyorum. Büyük ihtimal ben de alamam gelinlik. Ben de kendi kendime yaparım. Ne yapalım? Türkiye nerede yaşıyorsun? Türkiye. Türkiye. Abla erkek misin? Evet. Abla sanırım bir kişilik bölünmesi var şu an veya evlenecek biri bulamamış. <laughs> Kendi kendimle evleniyorum demiş. Aferin be sana. Gerçekten bence evlenmek için bir erkeğe ihtiyacımız yok. Bu gelinliği ve damatlığı giyerek kendi kendimize evlenmiş olabiliriz.
Sen süzme bir salaksın lan.
Balonlardan bir gelinlik mi? Abinin üst kısmının düğüne, alt kısmının ise plaja gidecek olması.
Kafamda soru işaretleri uyandırdı şu an. Bak bu da çok güzel bir gelinlik olmuş. Tül detayı dediğim gibi çok sevdiğim bir detay. Hoş olmuş. Bunu da beğendim ben. Zarafet üzerine kurulmuş bir abla. Sanki ben orada ablanın gelinliğinin üstünde dalga görüyorum ya. Ülkem böyle bir gelinliğe müsait değil. O yüzden bunu es geçiyorum. Yemin ederim bu benim arkadaşımın tam giyeceği bir tarzda bir gelinlik. Işıklara bayılıyor. Büyük ihtimal onun gelinliği de böyle olur. Bak bu gelinlik de hoş. Gerçekten tüylü kollar beni büyülüyor ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün en iyi ve en kötü 50 gelinliğe baktık. Ben kötülerin iyilerinden daha güzel olduğunu düşünüyorum bu arada. Umarım aynı şekilde düşünüyoruzdur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Yalnız videoyu kapatırken bile dans etmem diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hoşçakalın.